Teyzesi tarafından kilitli tutulduğu evde bir deri bir kemik bulunan on yaşındaki Cem Muhammed sağlığına kavuştu efendim. on altı ayda on sekiz kilo alarak otuz beş kiloya ulaştı. Psikolojik tedavisi de tamamlanan çocuk annesine teslim edildi. Anne oğul artık isimlerini de değiştirerek yeni bir hayata başlayacak.
İyi ki öldürmemiş çocuğu. Yavaş yavaş ölmesini beklemiş. İşte kafasına çekiç vurup kanatmalar, ellerini arkadan bağlamalar.
Bir yıl boyunca kilitli tutulduğu çöp evde bulunduğunda sadece on yedi kiloydu. on yaşındaki Cem Muhammed sağlığına kavuştu ve artık annesiyle yeni bir hayat kurdu.
Haberler hani biz sildireceğiz. Bu sonuçlandıktan sonra sonra da isim değişiklikleri olacak.
Türkiye günlerce bu olayı konuştu. Küçük çocuk geçen yıl Temmuz ayında Bursa'da boşaltılmak istenen çöp evde yarı baygın halde bulundu. Onu aylarca bir odada tutan teyzesi tutuklandı.
Neden tuttunuz yeğeninizi evde?
Koruma altına alınan küçük çocuk fiziki ve psikolojik tedavisinin ardından iki ay önce annesine teslim edildi.
Sınıf atlatma yapıldı. Şu an üçte ilk yıl. Birinci sınıf okudu. Seneye de beşe atlatılacak.
on altı ayda on sekiz kilo alarak otuz beş kiloya yükseldi. Anne Yasemin Acar ise oğlunun bütün kötü anılarını silebilmek için uğraşıyor. İlk iş hem kendi hem oğlunun isimlerini değiştirme kararı aldı.
Onun hayatında ne kadar sıkıntı yaratan şey varsa her şey temizlenecek. Yani bu çocuk evlenecek, e, ne bileyim askere gidecek. Hani böyle şeylerle karşılaşsın istemiyorum. Hani
Küçük Cem'i çöp yığınları arasında aylarca tutan teyze yirmi yedi yıl hapis sistemiyle yargılanıyor. Yasemin Acar tutuklu kız kardeşini annesinin ölümüne sebebiyet vermekle de suçluyor.
Neden tuttunuz yeğeninizi evde?